Merhaba çocuklar. Şimdi yirmi yedi Nisan'da yapılmış olan Bigep deneme sınavında e, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinin sorularının cevaplarını sizlerle paylaşacağım. Hemen başlayalım çok vakit kaybetmeden. Birinci soruda diyor ki görselde verilen bilgilerden hac ibadetiyle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Ben direkt şıklardan gidiyorum. A. İnsanın ruh sağlığına iyi geldiğine ulaşılabilir. Bakın şurada diyor ki şeytan taşlayarak kötü duygu ve düşüncelerden arınır. Duygulara, e, yani kötü duygulara, düşüncelere iyi geliyormuş, arındırıyormuş. Demek ki bu ruh sağlığına iyi geldiğinin işaretidir. B'ye bakalım, ibadetlerin farklı mekanlarda yapıldığını diyor. Ulaşılır mı? Ulaşılır. Bakın Arafat'tan bahsediyor, Safa Merve'den, Safa ve Merve'deki say ibadetinden bahsediyor, Kabe'deki, Kabe'deki tavaftan bahsediyor, Mina'daki kurban kesmeden. Yani farklı farklı mekanlarda yapıldığını görüyoruz burada. C şıkkına bakalım. İnsan için bir ahlaki eğitim süreci olduğuna ulaşılabilir. Çünkü e, şu üçüncü öncülde ne diyor? Say yaparak sabırlı ve ümitli olmayı öğrenirler diyor insanlar. Demek ki ahlaki anlamda da bizim eğitimimize katkı sağlıyor. Ama D şıkkında sosyal dayanışma ve yardımlaşmaya katkı sağladığına ulaşılamaz. Hiçbir öncül e, yardımlaşmayla ilgili bir şey söylemiyor. Hani şunu diyebilirsiniz ama hocam kurban kesme bir yardımlaşma ibadeti değil mi diyebilirsiniz. Dersiniz ama bu altıncı öncülde kurban kesmenin sadece Allah ile yakınlaşma e, alanı, hani konu alınmış. Yani e, kurban kesmenin bir yardımlaşma olayıyla ilgili e, bir açıklamada bulunmamış. Sadece Allah ile yakınlaştığından bahsediyor kurbandan. E, o yüzden diyemeyiz. E, cevabımız Denizli. Hemen ikiye geçelim. Diyor ki bir gün ve bir gece nöbet tutmak bir ay oruç tutup geceleri namaz kılmaktan daha hayırlıdır. Buradaki nöbet tutmak olayı aslında vatan nöbeti, vatan bekçiliği. E, o anlamda hangisini örnek gösterilebilir? Direkt vatanseverlik diyoruz. Denizli diyoruz, geçiyoruz. Üçüncü soruya bakalım. Felak suresinde kıskanç kişinin şerrinden, yani yapabilecekleri kötülüklerden Allah'a sığınması gerektiği vurgulanmıştır. Çünkü kıskançlık, evet nokta nokta nokta, bu noktalı yere hangisini getirirsek anlam bütünlüğü, bütünlüğü bozulur. Hemen C şıkkını getirelim. Çünkü kıskançlık disiplinli olmayı sağlar. Olur mu? Çünkü kıskançlık, kıskançlığın kötülüğünden bahsediyoruz ama olumlu bir şekilde bitiriyoruz. Tamamen Türkçe sorusu gibi bir soru olmuş bu. Çok basit bir soru. Çünkü kıskançlık disiplinli olmayı sağlar diyemiyoruz. Anlam bütünlüğü tamamen bozuluyor. Saçma sapan bir hal alıyor. O yüzden cevabımız Ceyhan. Dörde geçelim. Bu ayetlerden kurbanla ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir diyor.
Hemen bakıyorum. Ee, Rabbin için kurban kes. Ee, tamam, Rabbin için kes. Ee, hem de ihtiyacını gizlemeyen fakirlere yedir. İşte ne etleri ne kanları ulaşır fakat sizin bağlılığınız, takvanız ulaşır Allah'a. Ama yani burada şöyle direkt cevaptan gidelim. Yılda bir kez yapılması gerektiğiyle alakalı bir şey görüyor muyuz burada? Kurban yılda bir kez yapılır. Yazıyor mu? Yazmıyor. Böyle bir şey yok. O yüzden cevabımız Bolu diyoruz hiç düşünmeden yani direkt. Beş, aşağıdakilerden hangisi Hazreti İsa'nın hayatını öğrenirken karşılaşabileceğimiz kavramlardan birisi değildir? Direkt Kabe diyoruz. Çünkü Hazreti İsa İsrailoğullarına gönderilmiş bir peygamber ve İsrailoğulları nerede yaşıyor? Kudüs civarı. Ee, İsrailoğulları var, Kudüs var o zaman ve, İsra ve Hazreti İsa'ya gönderilen ilahi kitabın adı da İncil olduğu için B, C, D şıklarına ulaşılabilir Hazreti İsa'nın hayatında ama Kabe ulaşılmaz. Çünkü Kabe Ar- Arabistan'da değil mi? Mekke'de. Hazreti İsa orada yaşamamış zaten. O yüzden Kabe ulaşılamaz. Cevabımız A. Altıncı soruya geçelim. Hazreti Muhammed'in bu tutumu aşağıdaki ayetlerden hangisiyle açıklanmıştır? Taif şehrine gittiğinden bahsediyor. Okumuyorum, uzatmıyorum. Taif'e gittiğinden ve taşlandığından bahsediliyor. Bu taşlanmaya karşılık Peygamberimiz nasıl e, karşılık vermiş? Beddua etmiş mi? Etmemiş. Aksine Allah'ım onlar işte e, bilmiyorlar, bilselerdi yapmazlardı. Onları hidayet eyle, işte doğru yola ilet e, tarzında bir duada bulunuyor Taifliler için. Yani onları taşlayanlara e, dualar ediyor iyi olmaları adına. E, dolayısıyla hangisiyle açıklanabilir Peygamberimizin bu tutumu, bu davranışı? Tabii ki de B şıkkıyla açıklanabilir. Allah'ın rahmeti sayesinde sen onlara karşı yumuşak davrandın. Eğer kaba katı yürekli olsaydın onlar senin etrafından dağılıp giderlerdi. Direkt e, bu parçadaki e, konuyla tamamen anlam bütünlüğü içerisinde. Çünkü Peygamberimiz de onlara karşı, o Taiflilere karşı yumuşak davranmış ve onları kendisine çekmiş. Eğer kötü davransaydı onların yaptığı bu e, taşlama davranışına karşılık Peygamberimiz de bedduasını etmiş olsaydı ne olacaktı? Onlar uzaklaşacaktı. Aksine ne olmuş? Taiflilerin hepsi Müslüman olmuş değil mi? Sonuç olarak hepsi Peygamberimizin yanına gelmiş. Etrafından dağılıp gitmemişler. Cevabımız bu bakımdan B. E, yedinci, yediye bakalım. Bu metinden sorumluluk duygusuyla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor.
Okuyacağım mecbur. <laughs> Uzun uzun. Anne babanın çocuklara aile içinde verecekleri ufak sorumluluklar çocukların gelecekte daha büyük sorumluluk üstlenmelerine olumlu bir zemin hazırlayacaktır. Direkt şöyle bu cümle mesela A şıkkını gösteriyor. Aile ortamında başladığına işaret ediliyor değil mi? O yüzden A'ya ulaşılır. Tik attık buna. Ee, hemen devam edelim. Daha sonra eğitim kurumlarında sistemli bir biçimde alacakları eğitimle biyolojik gelişimlerine paralel olarak sorumluluk duyguları gelişerek pekişmiş olacaktır. Eğitimle pekişir diyor. Hemen B şıkkına bakalım. Eğitimle güçlendirilebileceğine, buna da tik attık. Görüyorsunuz parçada var, ulaşılabiliyor. Hemen devam edelim parçayı okumaya. Bu bakımdan yeni nesillere sorumluluk duygusu aşılamak eğitimimizin temel ilkelerinden biri olmalıdır. Çünkü bu his hayatımız boyunca bizimle beraber olacak ve tüm davranışlarımıza yön verecek bir histir. Hayatımıza yön verecek bir hismiş. Görüyor musunuz? D'de var değil mi bu? İnsan hayatına yön verebileceği diyor. Bu da var. Bu buraya tik atıyoruz. Ama C var mı? İnancımızın bir gereği olduğuna? İnançla ilgili hiçbir şey yok. İnanç, sorumlulukla alakalı bir şeyden bahsetmemiş. O yüzden cevabımız C diyoruz. Ve geçiyoruz sekize. Bu hadislerle Müslümanlarda olması gereken aşağıdaki tutum ve davranışlardan hangisi vurgulanmamıştır diyor. Hadislere bakalım. Hadis biliyorsunuz Peygamberimizin sözleri. Bakın Peygamberimiz ne demiş? Mümin müminin kardeşidir. Onu, onun zarar ve ziyana uğramasına helakini önler. Kardeştir derken dostluk vardır burada değil mi? Dostluğu hemen e, dostluğa vurgulanmış diyoruz. Eliyoruz. Sizden biriniz, biriniz kendisi için sevdiğini mümin kardeş için de sevmedikçe gerçek mümin olamaz. Burada fedakarlıktan bahsediliyor. Kendi için, kendimiz için sevdiğimiz şeyi kardeşimiz için de seveceğiz. Kardeş derken din kardeşi yani. Bu bir fedakarlıktır. Ee, üçüncü de Müslüman diğer Müslümanların elinden ve dilinden güvende olduğu kimsedir. Güven eşittir dürüstlükle aynı anlam taşır. Ee, bu da var yani B, C, D var ama sabırla ilgili bir şey göremiyoruz değil mi burada? O yüzden cevabımız Adana. Hemen dokuza geçelim. Bu metinde Hazreti Muhammed'in hangi özelliğine dikkat çekilmiştir? Evet, Kur'an-ı Kerim'de şöyle yazıyormuş çocuklar. Sabahın beyaz ipliği siyah ipliğinden ayırt edilinceye kadar yiyin için, sonra da akşama kadar orucu tutun. İnsanlar da bu ifadeyi anlamıyor ve Peygamberimize soruyorlar ne demek istiyor Kur'an'da diye. Peygamberimiz de diyor ki siyah ve beyaz iplik gecenin karanlığı ile gündüzün aydınlığından ibarettir diye bir açıklama getiriyor. Yani Kur'an'ı açıklıyor değil mi? Direkt B şıkkını görür görmez işaretlememiz lazım Kur'an'ı açıklayıcı olmasına. O yüzden cevap B dedik. Geçiyoruz onuncu soru.
Buna göre Hazreti Muhammed ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bakalım. Hazreti Muhammed hayatı boyunca asla yalan söylememiş, kimseyi aldatmamış ve verdiği sözü mutlaka yerine getirmiştir. Evet, erdemli bir kimsedir. Direkt çıkartılabilir değil mi bu? Neyse devam edelim. Bu yüzden ona Hazret, bu yüzden ona Muhammedül Emin lakabını vermişlerdir. Muhammedül Emin ne demekti çocuklar? Hatırlarsanız mutlaka bilmeniz lazım bunu. Güvenilir Muhammed demek. O yüzden B de var. Çevresine güven vermiştir. Hazreti Muhammed'le ilgili bu yargıya da ulaşılabiliyor. Ee, konuştuğunuzda doğru söyleyin. Söz verdiğinizde sözünüzü tutun. Size bir şey emanet edildiğinde ona riayet edin. Ya söz verdiğinde sözünü tut, emanete riayet et. E, yaptıklarınla söylediklerin uyumlu olsun. Söz verdiğinde sözünü tut. Ne demek? Söz söyledin ve söylediğini gerçekleştir. Yaptığın uyumlu olsun. O yüzden C de var burada. Ee, sahip olduğu bu davranışı başkalarına da tavsiye etmiştir. Evet ama günah işlemekten korunmakla alakalı bir şey yok değil mi? Peygamberimiz günah işlemekten korunmuştur diye bir şey çıkartabiliyor muyuz? Hayır, günahla alakalı hiçbir şeyden bahsetmemiş bu parçada. O yüzden cevabımız Denizli bu şekilde. İnşallah sınavınız güzel geçmiştir. Sorular çok kafa karıştırıcı değildi, kolaydı. Sadece dikkat gerektiren sorulardı. Ee, hepinize <laughs> geçmiş olsun diyorum. Darısı yeni sınavlara, güzel sınavlara. Hoşçakalın.